Herkesin bir kızı olmalı. Tıpkı senin gibi. Gecemizi aydınlatan güneş gibi. Varlığın, hayatın en güzel hediyesi. Bin yılda bir görülecek mucizesin. Kış görmeden baharı yaşamak gibi. Varlığın sonsuz bir mutluluk. Gülüşün, gülüşün çölde açan nadide çiçek. Melekler görünmez derler. Sen hayatımıza giren en güzel meleğimsin. Bilirsin, denizi ve gökyüzünü severim. Deniz gibisin. Ne içilirsin, ne de vazgeçilirsin. Gökyüzü gibisin. Sonsuz huzur veren, sevmeye doyulmayan. Herkesin bir kızı olmalı. Acı hayatı yaşarken, hayatını bal gibi tatlandıran.